Hepinize yeni bir daha merhabalar arkadaşlar. Ben G1. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? PES'i inceliyoruz. Biraz gecikse de PES'i inceliyoruz. Bu arada PES'e ve Çark'a daha önce hiç bakmadım. Sizinle beraber ben de inceleyeceğim. Önce bir PES'i inceleyelim. Şöyle PES'e artık desen vermeye başlamışlar. İlginç. Vermiyorlardı. Aa, mavi Blue Tokens.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya.
Evet arkadaşlar, tokens diyorum. Yani bunu yeni akıl etmeleri <laughs> ilginç. Kaçıncı PES'te akıl etmişler. Verilir de abi mavi para daha önceden verselermiş keşke. Aa, kredileri artık satın alanlara veriyorlar sadece. 100, 150, 200. 250 kredi veriyorlar geriye. Abi kaç PES'tir? 20 basamak veriyorsunuz. Millet 100 basamaklı PES falan bekliyor. Üstüne hani PES'lere 1000 kredi veriyorsun, 250 krediyi geri veriyor. Yani PES'i almaya yanaşmıyor bile çoğu kişi. Çünkü geri biriktirmek zor falan filan. Bu arada zor değil arkadaşlar. Reklam izleyebiliyorsanız hani hesabınıza reklamlar bug'a falan girmediyse reklam izleyebiliyorsanız rahatça PES alabiliyorsunuz. Şu kasadan var sadece. Bu kasayı bir inceleyelim. Desenler de yani aşama 3, aşama 3, bu aşama 4'müş. Bunlar da 4. Aşama 5 desen yok. Ve hani hocam artık 20 basamaklı getirmesem mi ya? Çok da şey yap.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Niye?
Hocam
Evet, videoyu kısa bir ara girdi. Şimdi tekrar geldik. Bu arada PES'in bu arka planı bayağı iyi duruyor yani, onu söyleyeyim. Ama koçum arka planla oynamıyoruz oyunu ya. Desenlerle falan oynuyoruz. Bu kasayı bir inceleyelim. Kasa yeni gelmiş herhalde ve eldivenle İngiliz anahtarı çok güzel duruyor. Yani bu ikisi güzel. Aşama 6 olarak ya bunların nesi aşama 6 bilmiyorum. Aşama 5'lerde SG fena değil. Scar çok dandik durmuş. Bu ne oğlum ya? Oo, SA deseni güzelmiş. Ama SA da hiç iş yapmıyor yani. Meta'da hiç yok. Çok inanılmaz düşük bir silah. Aşama 4 abi. Aşama 7'ye falan baktık. Aşama 4'e bakalım. Bu arada AWP fena durmuyor ha. AWP güzel. Mesela şu AWP şu Scar deseninden çok daha güzel bence. Yani şu Scar'a bak abi, rastgele koymuşlar yıldızları. Şuraya da bir tane, buraya da bir tane falan. Pembe, mor, lacivert, mavi. Ortadan bir şerit mi geçiyor? Ne oluyor? Aynen lan, film şeridiymiş o. Şurada da şey var. Yani AWP deseni bile Scar'dan daha güzel. Bu M4 deseni PES'te vermiyor muydu oğlum? Oo, MR güzelmiş lan. Yani bu kasanın temaları bayağı hoşuma gitti. Bu arada MR çok detaylı, çok güzel duruyor. Aşama 4'e göre bayağı iyi. Yani bunu aşama 6'ya koy. Bunu şuraya P250'nin yerine koy. Yani tam olur. Yani P250'de de bir aşama 6'lık bir şey yok zaten. Ama MR işlemeleri falan harika duruyor.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Niye?
Hocam
Aşama... Oğlum bu da PES'te yok muydu lan? Aa, bu da vardı.
PES'e şeyin kasanın desenlerini mi getirmişler ya cidden? Çok ilginç bir oyun ya bu oyun. Bu arada PES'e artık aşama garantili kasalar ya da standart kasa falan koymamışlar. Onları koymamaları en azından iyi olmuş. Mavi token koymaları güzel olmuş. Ama şu desenleri kasanın içinden koymaları saçma olmuş. Ve tek çeşit kasa koymaları kötü olmuş diyebilir miyim? Yok, 5 tane kasa var aslında, iyi. 2500 kredi değerinde kasa var. Yani 1000 kredi veriyorsun, 2500'lük kasa. Yani her PES alınır tabii ki. Bu PES de alınır. Eğer krediniz varsa o krediye yapabileceğiniz başka daha iyi bir şey yok. Hani kasa satın alayım deseniz o değerde kasalar satın alamıyorsunuz zaten. Çark deseniz çark zaten çok çok pahalı. Yani şu son ikiye kalan... Oha bir dakika.
Ama oha ya! Oha!
Hocam çarkı incelememiştik de bu ne oğlum? Bu güzelmiş bayağı. Ulan tam oyunu bırakacağız. Oyuna güzel güzel şeyler ekle. Oha. Oğlum eldivenle bıçak bayağı iyi duruyor bu arada. Şakasız. Bayağı iyi şu ortadaki sarı led gibi şeyler falan. Bunlar da güzel. Ya at çok güzel değil de bu ne ya? Bu da biraz daha işlemeli olabilirmiş sanki. Uzaktan güzel duruyordu da yakından bakınca biraz daha detaylı yapsalarmış keşke. Bu desenler fena durmuyor. LED'li böyle bir tasarımları var. İlginç olmuş. Bence güzel yani bu arada. O PES'in kasası da güzel. Çark da güzel. Of, öndeki bak mor LED gibi tasarımlar çok iyi duruyor. PES'in de şuradaki arka planı falan çok güzel duruyor. O arka plan şey mi ya? Kanals'taki eve benziyor biraz ama. Kanals'taki kafeye. Ama yok değil herhalde. Oyun içi bir görsel değil gibi. O bu kadar geniş değildi. Yani PES bu şekilde. PES'i beğenmedim. Yani çok uzun süredir 100 basamaklı PES bekleyen bir tayfa var. 20 basamaklı PES'lerden nefret eden tayfa var. Eski 30 basamaklı krediyi iade eden PES'i isteyenler var ki o 30 basamaklı PES'ler bunlardan daha iyiydi. Ben ona katılıyorum. Ama bunlar da berbat değil, yine alınabilir PES tabii. 100 basamaklı PES'leri çok seven, onları isteyenler var. 50 basamaklı isteyenler var filan. Yani PES'lerin bence de hani günü uzun olmalı, PES de uzun olmalı. 20 basamaklı PES getirip işte 30 günde bunu bitirmek bence güzel değil. Yani oyun uzun vadeli olmalı abi. Özellikle rank sezonlarında da o şekilde. Yani rank sezonları zaten sürekli gününü uzatıyorlar, kısaltıyorlar, uzatıyorlar falan filan. Ama galiba rank sezon sürelerini 3 ay filan yapmak istiyorlar. Yani yapmak istedikleri şey o ama sürekli uzatıyorlar. Yani rank sezon süreleri bence 4 ay falan olmalı. Yani sürekli abi sen zaten mobil oyun sürekli sıfırla, sürekli sıfırla, sürekli 3 ayda bir, 3 ayda bir. Millet yılda 4 kere sıfırdan rank mı kasacak? Çok gerek yok. 3 ayda bir bence kısa, 4 ayda bir falan olmalı. Hatta yani Daha uzun yapsalar da millet bir şey demez bence. Yani mesela oyunu nadir oynayanlar da 2-3 hesabı oluyor çoğu, yani yüksek elo oyuncunun. Atıyorum Special Ops oyuncusunuz. Hani 2-3 tane hesabınız oluyor yüksek ranklarda. Ama her rank sezonunda hani 3 tane rank hesabınız şey 3 tane hesabınız için rank açmak isteseniz 30 rank atmanız lazım en az. En az o da. Hani 3 ayda bir 30 rank belki, yani az oynayan adam atamayabilir ki ben de atamıyorum yani şu an rank. Hani çoğu hesabım rankı eline almadı filan. Hani alsam bir Spec Ops rankı eline almış olacak hesaplar ama onları yapamadım işte. Yani o konuda rank sezonları bence gayet uzun olması gereken şeyler. Yani oyun özelinde, bu oyun özelinde diyorum. Diğer Valorant'tır vesaire, onlar da galiba 3 ayda bir mi sıfırlanıyor? Onları tam bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Bu arada eFootball 2024 çıktı. Oyunu bayağı beğendim. Oyunun eğer inceleme videosunu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bu PES inceleme videosundan sonra muhtemelen bırakma videosu adındaki videom gelecek. Yani bu videodan sonra galiba rank atmayacağım. O gelecek. Ama eğer rank çekme hevesim olursa da ya bilmiyorum. Bu videoya 400 like gelirse arkadaşlar, bu videoya 400 like geldiğinde rank videosu atabilirim. Yani bu videoya eğer 400 like atarsanız rank videosu gelir. Ha, bu arada hesap tanıtımı filan, main hesaba geçeyim ben hemen. Evet abi, main hesaba geçtik. Bırakma videosunda arkada hesap tanıtımı tarzında şeyler dönecek. Yani şu an main hesaptayım. Şöyle şu tarz abi skinleri çat çat, hesaplardaki skinleri falan filan gösteririz. Ve bu hesapta 8 tane rank atmışım daha. Yani sezon geleli ne kadar oluyor bilmiyorum ama. Yani dediğim gibi zaten son zamanlarda çok oynayamadım. Vaktim olmadığından dolayı. Yoksa hani ekip vesaire, ekiple oynamak her zaman için zevkli benim için. Hani bırakma sebebim de oyunun kötü olması değil. Hani oyunun çok eksiği var, kitle çok kötü. Hani inanılmaz rezil insanlar var. Onlar ayrı. Onlar zaten öyle arkadaşlar. Hani böyle bezdiren, yani oyunu oynamaktan bezdiren insanlar var ama onlarla çok muhatap olmuyorsunuz ekibiniz, arkadaşlarınız olduğu için. Ben her zaman diyorum bunu. Bu oyun tek kişi oynanmaz kesinlikle rank olarak. Hani rank dışında da tekli oynanmaz. Kafayı yedirtir. Yani bu oyunu oynuyorsanız bir ekibinizin falan olması gerekli. Bir yıl sonra oyuna devam ettiğimde de büyük çaplı bir ekip ve klan kurmuş olurum. Hani daha Critical Ops ölmemiş olursa seneye Haziran ayında oyuna başlamış olacağız tekrardan. Yani geniş çaplı bir ekip o zaman kurmuş olacağım. Şu an hani 6-7 kişilik kemik bir ekibim var. Ama onun dışında dediğim gibi daha geniş çaplı bir ekip kurmuş olacağım seneye. Çünkü hani rank gireceğimiz zaman işte 5 kişi aktif olmayabiliyor vesaire. O açıdan hani daha çok kişi olmak her zaman için daha iyidir. Siz de eğer bu oyun tek kişi oynuyorsanız abi bezersiniz tabii hani.
Diyorlar işte abi o Critical Ops çöp ya, oynayan mı kaldı filan. Ya kardeşim çöp ya dediğin hani çocuk Gold Elo'da tek başına oynuyor, tamam mı? Hani oyunu hem kendi iyi oynayamıyor hem arkadaşları yok. Oyundan tabii zevk almaz. Ama hani Master, Spec, Elite Ops derecelerine kadar gelip böyle ekibi olan, sesli bir şekilde rank oynayan vesaire kişiler hani oyundan kesinlikle zevk alıyor ve zevk aldığı için oynuyor çoğu. Hani bazıları var hileyle işte rankını yüksek gösterip işte hileyle daha yükseklerde olmak için oynayan, onu amaçlayan tipler de var tabi. Ama çoğunluk abi benim gibi hani zevk için filan oynuyor. Hani farklı emeller için oynayanlar da var ama dediğim gibi yani oyun zevksiz filan değil. Ekibiniz olduğu sürece gayet zevkli oyun. Ben de bu yüzden oynuyorum zaten bu oyunu. PES'i de aynı şekilde. PES 2024 daha da güzel, daha da düzelmiş bir oyun olarak çıktı. Ve yani çoğu şeyi geliştirdiler. PES'e de 3v3 oyun modu geldiğinde hani oyunun hype'ı bayağı artabilir. O açıdan eğer oynamayanlar varsa PES oynamanızı tavsiye ederim. Yani zevkli bir oyun. Tavsiye ederim derken hani boş vaktiniz varsa ve oyun arıyorsanız kesinlikle PES'e girin derim. Yani gayet zevkli bir oyun. Orada da hani takımınızı şimdiden kurarsanız ileride PES yani eFootball 2024 çok fazla hype'lanacak. Haberiniz olsun. Bu videodan bu kadar. Dediğim gibi 400 like gelirse Critical Ops Ranked videosu gelebilir. Hangi Ranked videosu gelmesini istediğinizi de anket açarak size sorarım bu video eğer 400 like gelirse. Gelmezse de rank videosu gelmez. 400 like geldiği anda ama bir anket açıp soracağım. Bu şekilde hani daha önceki videoda da demiştim hani bir rank videosu daha atabilirim şu kadar like gelirse ama çok müsait olamadık. O yüzden yani zaten bırakma vaktimiz de geldi. O yüzden yani böyle bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.